Merhaba arkadaşlar. Özellikle kanalımıza destek olan, abone olan, beğeni atan, yorum atan arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Bu aralar çok güzel yorumlar geliyor. Hep birlikte kuluçka sürecine devam ediyoruz. Bugün 16. gün. Yumurtaları yine çevirerek başlayacağız. 3-4 tane boş yumurta vardı arkadaşlar. Onları ayıracağım. 3 numara vardı, 30 numara vardı, 37 numara vardı. Ya zaten onlar bayağı bir geri, hani hareket falan olacağını da zannetmiyorum ama tutuyordum. Hatta bunlara istinaden 5 numara vardı bizim füzemiz. Bakın şu an sol tarafta yukarıda görülüyor. 58 numara vardı. Yanlış hatırlamıyorsam bir de 50 numara vardı. Onlara da bakalım. Onlar da boş gibiydi. Zaten 60 yumurta kalmıştı kırılanlarla falan. 3 tanesi boştu. Şu an 3 tane daha alacağım. Onlar aslında 6 tane daha, yani toplamda 9 tane boş. Gerisini bilemiyorum. 60 yumurtanın 9'u boştu. Bakın burada hareket var 46 numarada. Çok net bir şekilde. Bu arada yumurtayı da doldurmaya başladılar. 25 numara bakın alt tarafında. Bir maşallah <laughs> alırız arkadaşlar bunlara da. Mesela şu 2-3 gün önce boş gibiydi 25 numara. Şu an nasıl da dolu ve hareket halinde. Yani 21 günde içi doluyor ve civciv çıkıyor. Yani yumurtanın sarısından. İlginç yani. İlginç değil de artık işte. Allah'ın takdiri. Bakın 37 numara. Bu 37 numaramız. Bu yumurtamız da boş arkadaşlar. Hiç hareket yok. Uzun zamandır hareket yok zaten. Gelişim olarak da diğer yumurtalardan daha geri bir şekilde duruyor. Şu an televizyon ışığı yansıdığı için böyle bir beyaz gibi oluyor. Hani aldanmayın, hareket var gibi düşünmeyin. Hani sağında, solunda, herhangi bir yerinde, hiçbir yerinde hareket yok. Ben sallayınca sadece hareket ediyor. Cılk olmuş bu da. Bir arkadaşımız uyarmıştı. Hani bunlar patlayabilir, diğer yumurtaları da bozabilir tarzında. O yüzden şey yapacağım. Bu 3 taneyi 37, 30 ve 3 numaraya atacağım. 58, 50 bir de 5 numarayı biraz daha bekleteyim. Yani biraz daha derken bir iki gün daha bekletirim. Zaten onların da gelişimi yok yani. Toplamda 3 tane boş atmıştık. Şu an bu 3 tane boşu 37, 30 ve 3 numarayı da hani tekrar kontrol edip atacağım. Bu da 3 numaramız.
Bu da aynı şekilde herhangi bir hareket yok. Zaten bu taraf ampul gibi parlıyor. 30 numaramız. Bu da aynı şekilde ben sallayınca hareket ediyor. Bu da cılk yani. Bu da oluşum, civciv oluşumu yok bunda. Zaten diğer yumurtalara bakarsanız yumurtanın hem içi doldu hem büyük hareketler var. Yani bunun gibi değil. Bu da aynı şekilde boş. 3 tane boş atmıştık. Bu 3 tane daha boş atıyoruz. 60 yumurtadan toplamda 54 kalıyor. Aslında 3 tane daha boş var. Onları da atacağım. 51 kalacak. Daha sonra 51'de kalırım herhalde muhtemelen. Şu an 5 numaraya atmayı kıyamıyorum. Füze füze diyorduk. Yani bir tarafı daha koyu gibi geliyor bana füzenin de. Şu an televizyon ışığı yansıyor arkadaşlar. Hareket yok. Bu arada kanala abone olmayan varsa abone olursa sevinirim arkadaşlar. Desteğiniz bizim için önemli. Kanalımız yeni zaten biliyorsunuz. Bakın hemen altta bir hareket var. Ve kanalımızda köy videoları, tarla bahçe videoları, tavuk civciv videoları oluyor. Arada bir böyle tadilat falan da olacak. Şimdi yarın yetiştirebilirsem şey yapacağım. Ana kucağı yapacağım civcivler için. Artık civcivlerimiz çıkacak inşallah. Ana kucağı yapacağım. Basit, termostatlı. Bakın bu 58 numara, bu da boş gibi duruyor. Bence boş yani. 3 numara, 30 numara, 37 numara gibi. Sadece onlardan biraz daha böyle rengi daha farklı gibi. Neyse bu biraz daha dursun diyorum. Bir iki gün daha dursun bakalım. Zaten hani oluşum olarak da geride. Hani şöyle koyu olsa içi ve koyu olarak hareket etmesi şüphe duyarım. Yani atmam. Ama bu şekilde iç şeffaf olup hareket etmeyince insan şüpheleniyor. Bir iki gün daha bekletim ben bunu. 18. güne kadar bekletim zaten. Ne kaldı şurada? Bugün 16. 2 gün daha kaldı. Bunun koyuluğu daha fazla gibi ama.
Epey baktık arkadaşlar buna, sağdan soldan bir hareket var mı diye bakıyorum. Bazen yumurtalar böyle oluyor. Hani ya hiç boş oluyor ya yarıda kalıyor oluşum. Hatta direkt büyüyüp yumurtadan bile çıkamayabiliyor. Bakalım bizim 5 gün sonra ne olacak? Normalde 20 günlükken, 19 günlükken bazen cik cik sesi geliyor. Hani 20 günlükken falan da çıkabiliyor. Bakalım bizim 20'de mi çıkacak, 21'de mi çıkacak? Nasıl olacak? Geçen kuluçka döneminde hepsi 21'de çıkmıştı. Ondan öncekinde 20'de çıkan olmuştu bir tane. Bakın bu yumurtada altta hareket var mı acaba? Bana bu da boş gibi gelmişti ama hafif hafif hareket ediyor gibi. Acaba yansıma mı, başka bir şey mi bilmiyorum. Mesela böyle ışıkta baktığım zaman herhangi bir oynama yok şu anda ama üst taraf siyah, yumurtada yeşil olunca insan şüpheleniyor, kalsın diyor. Neyse bunu tutacağım. Ya muhtemelen böyle şimdi mesela yarıya kadar 50 numara, ben bunu not aldım. Şimdi aşağıya doğru inecek mi koyuluk? Onu merak edeceğim. Eğer inerse kesinlikle dokunmuyorum. Bu yüzden numara yazmak yumurtalara çok iyi. Yani direkt numaradan takip edebiliyorsunuz. Mesela şu an 5 numarayı biliyoruz, füze gibi. Yani bunu karıştırma ihtimalimiz yok ama diğerlerini karıştırabilirsiniz. Hani acaba o hareket ediyor muydu, etmiyor muydu, ne oluyordu? Direkt takip yapabilirsiniz. Excel tablosu oluşturmuştum, böyle not almıştım. Bakın bunda hareket var mı yok mu? Bunda eskiden hareket vardı. Yani yaklaşık bir 5 gündür falan hareket yok bunda.
Ben bunu ördek yumurtası olarak düşünüyordum da bir arkadaşımız, tecrübeli bir arkadaş dedi hani tavuk yumurtası olabilir. Hani böyle olabiliyor dedi. Ben de uzunluğundan dolayı, bir de büyük diğer yumurtalara göre. Sanki çift sarılı hani yumurtalar olur ya, onun gibi. Ve sivri gibi. Dedim acaba ördek mi değil mi? Çünkü ördekse sıvı su püskürtmek gerekiyor. 28 gün sürüyor. Tabii ben bunu şeyden aldım. Kahvaltıcıdan aldım. Normal köy yumurtası diye. Evet. Ya bu da boş muhtemelen. Bu da kalsın. Normal dolu olduğu zaman böyle oluyor arkadaşlar. Bu da pembe yumurta dediğimiz ilk başlarda 0. günde, ilk baştan beri izleyenler iyi bilir. Bakın ne güzel hareket ediyor. Allah'ın izniyle inşallah çıkar. Şurada hareket var, altına açayım biraz daha. Buradan daha rahat görünür. Işık yansımasını kesebilirsek. Bakın şu an sağ tarafta güzel güzel hareket ediyor. Bir maşallah da bunu alalım. Hatta arkadaşlar okuyalım. <laughs> Çünkü bir yumurta patladı, bir yumurta çatladı, kırıldı. O oldu, bu oldu. En son füzeye bir şey olmasın dedik 5 numaraya. 5 numarada gitti. Hep bunlar kapak fotoğrafı yaptığım şeyler, yumurtalar. YouTube'da kapak fotoğrafı olarak koyduğum yumurtalar. Hepsi teker teker gitti. Artık korkuyorum. Ya da direkt şey yapacağım. Kenarına bir maşallah şey yazacağım. <laughs> Arkadan Nas ve Felak sureleri okuyarak yumurtaları öyle göstereceğim. Bu videolar sayesinde birçok arkadaş Instagram'dan dolaştı. Hani onlar bana, ben onlara yardımcı ola ola bir şekilde ilerledik. Yani niye her gün video atıyorsun diye düşünmeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.